Ya yine liderliği gibi unuttum abi ya.
He? Ne?
Liderliği. Sıkıldım ya. Vay be ne sıra oynardık be ha?
Sizi gidi surocular sizi.
Seni gidi seni.
Hı?
Batu bu şarkı da beni amına koyayım on beş on altı yaşıma götürdü ha.
Diyorsun. Hemen tazeliyoruz.
Hemen. Adam maça başlamadan çıktı amına koyayım. Hadi bakalım.
Gö Birader gördü beni.
<laughs> Aynen.
Muhbi, muhbi yok mu?
He?
Muhbi muhbi. Muhbi ya.
Evet, aynen.
Ben bunu alıp ha işte muhbi dedim.
Muhmi amına
Abi ben bunu alıp duvardan duvara vuruyordum ya.
koyayım.
O ondan tilt oldu.
O aynen aynen.
Tabii.
Seni gördüyse çıkmıştır.
Abi yanlış anlama, biz bu oyunun hakkını verenler.
Sen abi oynamıyorsun ki, okuyorsun amına koyayım.
Ya sağ olsun Orhan kardeşimiz var.
Abi kule tutan var mı?
Bize okumayı öğretti.
Kule tutan var mı kule?
Tutamadım ben ya. Sana tutacaktım da tutamadım.
Vallahi başaramadık.
Ben tutamadım. Abi senin kaç tane gol tutma görevin var amına?
Son bir tane kaldı kanka.
Ha.
Şimdi şimdi Orhan sağ olsun, biliyorsunuz bu oyunda e, iyi okuyanlardan.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Aynen.
O bize öğretti. Cino okumayı öğretti.
Oynamıyor. Okuyor abi okuyor.
Hmm. Ben bir değişiklik yapacağım ya. Ne yapacağım biliyor musun abi? Çıkacağım yukarıya, tamam mı?
Heh.
Top başındaki birini alacağım, kucaklayacağım. Anladım.
Getir yatağı.
Ha.
Aynen.
Ama ölürsem de yani yapacak.
Hakkımı helal ederim abi, ayıp ediyorum. Abi sen niye öyle şey yapıyorsun ki? Bekle hep beraber girelim amına koyayım.
Tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ne var e, birim olarak sizin yanınızda şu anda?
Nam.
Legendary okçu var ya.
Bende namkanlar var.
Ha onlarla aynen gelin de rushlayalım. Amına koyayım bir rushlayan bir şey girin artık ya. Hep bedava kill nasıl alırım? <laughs> Amına koyayım ya.
Gel abi, biri soldan biri sağdan gidiyoruz amına.
Tamam Ömer'in oradan gidelim abi.
Gel abi.
Hop be!
Abi hayran nereye gittin ya?
Baba beni götürdüler ya tatile.
Amına onlar mı seni tuttu?
Gitme gitme.
<laughs>
Evet.
Ters tepti abi ha.
Aynen ya. Adam işte Balyoz uzun zamandır oynayan daha iyi oynuyor abi.
Abi de adamın skill'leri açıksa bilmiyorum artık.
Sıkıntı yok ya, bir kere öldük. Bir şey olmaz bir kere öldük.
Batu bekle. Aynen sersemlet o çakalı. Tuttum.
Ben giremedim ona.
O bende abi.
At, atın üstünde balyozu salıyor mu? At yavaşlıyor. Nasıl bir atsa.
O siktir o siktir. Gönderdim abi. Fena keşke göndermeseydim. Güzel tür bir şey.
Kaç lan?
Amcaoğlu nasıl atladın öyle?
<laughs> Arkama bak, arkama.
<laughs> Silahı bile elinden attı, atlıyor aşağı birader. <laughs> Ulan Batu.
Arkama baktım arkama birader. Sikecekler beni yoksa. Sen atla sen at öldü amına.
<laughs> Öyle bir atladım, atmat öldü hepsi amına koyayım. Hadi gidelim.
Abi çekeyim babaları.
Hadi.
Gel gel kanka B'ye gel B. Gel soldan gel soldan.
Tamam. Seni mi kıracağım Batu?
O beni öldüren adam yok mu?
He.
Öldü.
Öldürdü mü?
<laughs> Öldü.
Hesabı kapattın yani ha.
Yani hesap kapandı abi. Alacak verecek yok şu an.
Yok tamam.
Buraya türbüş gelmez ki amına koyayım ya.
Buna yer mi? Bir tane yiyor atayım mı lan? At amına koy.
At amına. Orta
Para vermiyoruz atarken.
ortak elli altı amına.
Aynen geldi bir tane ama kill almadı. Bir tane daha geldi. Aa, aldık bir kill aldık.
Yapma dostum yapma. Bir ordu geldi üstümüze.
Botu bekle Batu.
İnme inme aşağı inme amına inme amına koyayım.
İnme inme <laughs> birader inme geri dön.
Bir ordu geldi üstümüze ya. Vallahi.
Abi bu eşekler niye gelmiyor buraya? Kaçın amına koyayım. Şey e, A'ya almışlar zaten birader.
Aynen B'yi arkalayacağız, bir şey yapacağız ya.
Üf.
Gir gir abi gir B'ye, bir Almanya uzak ya.
Hadi gidelim.
Ne oldu lan?
Girme bence, anasını sik aşağı sikiyorlar. Ya ne iş geldik sabah akşam akşam ya.
Şaka yapıyoruz.
Bez gitti lan.
O oyun bitiriyor, oyun bitiriyor. Çok güzel. Burada oyalandılar ya. <laughs> Şaka gibi abi. Hani benim anlamadığım şey bir oynasaydık ya. İyiydi iyi.